Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, herkesin çokça merak ettiği bir video ile beraberiz. Ee, çok sorun oldu melek balıklarının son durumlarını. Ee, ben de paylaşmak istedim. Zaten planımda da paylaşmak vardı. Ee, öncelikle şöyle birkaç video, e, bir dört beş günlükken, bir bir haftalıkken, bir de sekiz on günlükken e, eski çektiğim görüntülerden paylaşmak istedim. Bir de son güncel görüntülerini paylaşacağım videonun sonunda. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi melek balıklarımız, melek balıklarımızın yavruları daha doğrusu, benim tabi deneyimlediğim şeyleri paylaşıyorum. Ee, profesyonel olarak yani şunu şöyle yaptım, bu çok iyi, bu bilmem ne diye iddia etmiyorum. O yüzden kendi gözlemlerim, kendi e, deneyimlerimi paylaşıyorum. Ben e, melek balıklarının çıkımında herhangi bir ısıtıcı kullanmadım. Bunun sebebi ben odayı kalorifer sistemiyle ısıtıyorum. E, odanın derecesi de yirmi beş yirmi altılarda oluyor. Yani en azından yirmi beş yirmi altı olmasa bile. E, bu ısıda çıkardım. Herhangi bir ısıtıcı kullanmadım. Tabi ısıtıcı kullansam e, daha hızlı çıkar mıydı? Evet, daha hızlı çıkardı. E, beş gün içerisinde falan, beş altı gün zannedersem serbest yüzüşe geçtiler. E, serbest yüzüşe geçtikleri ilk gün herhangi bir yem vermedim. E, çünkü yumurta keseleri hemen, e, olduğu için yem vermedim. Keselerinden beslendiler. İkinci gün şöyle, e, bu benim kendi gözlemim. İkinci gün e, Artemia yiyemiyorlar. Yani ben öyle gözlemledim en azından. Yiyemediklerini düşünüyorum. Çünkü daha henüz e, Artemia yiyebilecek boyda olduklarını düşünmüyorum. Yani bunu Ar-, e, Artemia'ya alternatif olarak yem düşünmeniz gerekir diye düşünüyorum. O da şöyle sirke kurdu, işte o tarz Artemia'dan biraz daha ufakça, e, yemler düşünebilirsiniz. Tabii ben Artemia'nın haricinde başka bir canlı yemim olmadığı için mecburen, e, yumurta sarısıyla besledim. Şimdi yumurta sarısı güzel, aslında besleyici bir ürün ama, e, aynı zamanda tehlikeli.
Tehlikeli yanı da şu, e, dozajı ayarlayamadığınızda veya fazla kaçırdığınızda yumurta sarısını, e, suyu acayip derecede bozuyor ve e, akvaryumda ani ölümler başlıyor ve önüne geçemiyorsunuz. Ya e, canlıları alıp o sudan ayırmanız gerekiyor ya da ciddi bir su değişimi. E, şimdi melek balıkları da, yani melek balıklarının yavruları da henüz daha küçük, dirençleri ve dirençleri düşük olduğu için mecburen yani yüksek oranda bu su değişimi maalesef yapamıyorsunuz. Ya akvaryumunu işte e, değiştireceksiniz böyle yavaş bir şekilde su alıştırarak, ya da dediğim gibi e, yumurta sarısını kullanırken çok dikkat edeceksiniz ve yani böyle e, çok az azar azar e, vermeniz daha iyi olacaktır. Ben şöyle üç öğün besledim. E, günün bir, yani bir günün içerisinde üç öğün. üç öğünün biri de mutlaka Artemia. E, şimdi Artemia'yı iki öğün de verebilirsiniz, üç öğün de verebilirsiniz ama e, malum Artemia fiyatları biraz pahalı olduğu için e, bu pek mümkün değil. O yüzden ben e, bir öğünü Artemia verdim. İkinci öğünüm yumurta sarısı. E, üçüncü öğünde de <clears throat> bir yem hazırladım. Yani birkaç yemin karışımından böyle e, suyun içerisine birkaç yemin karıştırdım. Bunu güzelce çalkaladıktan sonra böyle ince gözenekli bir süzgeçten süzdüm. E, sonrasında da o suyun içerisinde kalan böyle toz bulutu tarzında yem parçacıklarını verdim. Yani bir öğünümü de öyle yaptım. E, aslında oldukça da yararlı bir yem oldu. E, sonrası için düşüncem e, sirke kurdu ve mikro kurt kültürü sipariş ettim. E, bunları da mutlaka kullanacağım çünkü balıklarınıza ne kadar çok canlı yem verirseniz o kadar hızlı büyüyorlar ve o kadar sağlıklı büyüyorlar. O yüzden e, mikro kurt, kurt kültürü ve e, sirke kurdu kültürü siparişi verdim. Onlar da gelecek. Onların da e, videosunu paylaşırım inşallah. Şimdi gördüğünüz gibi e, zaten e, takip edenler bilirler. Bu setleri yeni kurdum. E, melek balıklarını da <clears throat> ayrı ayrı ayırıp, yani ayrı ayrı derken yarıya bölüp yarısını aşağıdaki tanka, yarısını da üstteki tanka aşılıyorum. Burada, e, daha iyi boylanacaklardır. Sonrası için de, e, buradan sonra bir büyük akvaryuma daha alacağım. O şekilde bir döngü oluşturacağım kendime. Şöyle ben sayabildiğim kadar işte yüz altmış bir kovada, yüz altmış bir kovada, yani toplamda, e, üç yüz yirmi kadar falan bir yavru var. Bunların hepsi tek plaka yavrular. Bunun sonrasında da zaten bir plaka yavru aldım. E, onların sayısını daha henüz bilmiyorum. Onları da ayırırken, e, sayacağım ve paylaşacağım. E, bu şekilde burada yavrularımızı büyüteceğiz, boylandıracağız. Satış boyuna getireceğiz. İsteyen arkadaşlara da, e, sahiplendireceğiz. İsteyen arkadaşlar da zaten, e, Instagram'dan bana ulaşabilirler. Veya telefon numaram olan arkadaşlardan ulaşabilirler. Hobici usulü sahiplendirme yapacağım. E, benim gözlemlemem, yani gö-, gördüğüm kadarıyla yavruların birçoğu, e, tricolor. Bildiğiniz gibi tricolor'la zebra altum yavruları bunlar. İkisi çiftleşmişlerdi. E, çoğunluk tricolor olarak görüyorum. Tabii bu büyüdükçe daha da net olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi zaten kımıl kımıl artemiyalarını da verdim. Ee, yeni akvaryumlarına da saldım. Artemiyalarını da verdim. Güzel güzel artemiyalarını da yiyorlar. Ee, ben, e, yirminci günden sonra bir öğünde de ufak, e, yavru büyütme yemleri vardır. Ben bu yavru büyütme yemini kendim evde yapıyorum. E, bir mikser yardımıyla. Çok basit oluyor. Sonra bir elekten geçiriyorum. Ufacık toz bulutu gibi yem oluyor. Kuru yemlerle de, e, destek yapacağım. Bir öğününü kuru yeme çevireceğim. İki öğün canlı yem, bir öğün kuru yem. O şekilde kuru yeme de alıştırmış olacağız. Bildiğiniz gibi ben bu yavruları ozmoz suda çıkardım. E, ozmoz suda çıkardığım için biraz, e, alıştırmayı uzun tuttum. Su alıştırmasını daha doğrusu. E, şöyle söyleyeyim. Yavrular boylanırken de ara ara normal dinlenmiş çeşme suyu ekledim ki ozmoz suya alıştıkları için çeşme suyuna da alışabilsinler diye. Sonrasında da zaten bu akvaryumlar direkt dinlenmiş çeşme suyu, yani arıtmadan aldığım sular normal dinlenmiş çeşme suyuyla eşdeğer zaten. Ee, biraz alıştırmalarını, e, yavaş yaptım doğrusu, normal balıklara göre daha iyi alışabilsinler diye. Herhangi bir kayıp da yaşamadım çok şükür.
Böyle yine e, ara ara sizlere melek balıklarının son durumlarını e, paylaşacağım inşallah. Zaten renkleri de oturmaya başladı yavaş yavaş. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.